Günlerdir uykusuzum. Senin bana yaşattığın hiçbir şeyi hak etmedim. Yerine geçip
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan da Aslı Kayahan'ı terk etmişti ve en sonunda İstanbul'dan da taşınmaya karar verdi. Çünkü Kayahan'ın yaptıklarına artık akıl sır erdiremeyen Aslı, Kayahan'ın yeni sevgilisinde ortaya çıkmasıyla beraber birdenbire artık fikir değiştirdi ve İstanbul'u terk edip gitme kararı aldı. Çünkü artık Kayahan'ın yaptıklarına dayanacak gücü kalmamıştı. Kayahan onu kaç yıldır eski sevgilisiyle aldatıyor ve sürekli Iğdır'a gidiyordu. O Iğdır'a gitmenin bir sebebi vardı ve eski sevgilisiyle Iğdır'da sürekli görüşen Kayahan artık Gamze'ye yakalanmıştı ve ablası Gamze de hemen boş durmamış, bir fotoğraf çekip bunu da Aslı'ya göndermişti. Aslı tüm gerçeği öğrenince tüm sinirleri bozulmuş ve programda yüzüğü atmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin dostlarım.